Bunu bize tekrar gösterebilir mi Sterben?
İki tane kayıkhanede oyuncu var. Kıramayabilirler bunu.
Sadece üç saniye. Şimdi geldi o keşif oku. Sasuke kullandı. İlk oyuncunun nerede olduğunu biliyor.
Oo.
Harika bir açı kendisi oluşturdu. İki oyuncu da kayıkhanede. Bu biliniyorken Sterben. İlk önce tabii fake vermek istedi. Çok süre yok.
Oo!
Sterben ölüm demek. Yine bela. Sterben roundu kazanabilir.
Taşını yitirdiler. Yakına göz kamaştıran gelecek. Smoke'da olurken iki tane kill. Sterben döndü bir de headshot Rebel üzerinde.
Ace.
Ace'e gidecek. Leg shot geldi üzerine.
Oho.
Az canı olduğunu biliyor. Silah seçecek biraz. Klasikle üzerine gidecek yavaş yavaş. Takım arkadaşları da o alsın diye ilerlemiyor. Orada evet.
<laughs> Yani geliyor.
Bu arada ortaya girdiler. Tüpten gelecekler. Siyan'ın pozisyonu çok iyi. Yakın mesafe ilk kill aldı. Spain devamında ikinci kill de geliyor. Üçüncü oyuncuyu da düşürdü Siyan.
Oho.
Spike da düştü. Fenerbahçe'nin tüm aslında taktiği artık bitmiş durumda. Yani Spike alınamayacak bir yere düştü belki de tüm harita içerisindeki.
Ya zaten Dedink'in Spike'tan ziyade bir de endişe etmesi gereken dört oyuncu var. Yani ki yerlerini de bilmiyor tam olarak. Elinden geleni yaptı ama Siyan bir de yerden aldı Phantom'la Dedink'i yakalıyor.
Russ zaten karşısına gelecek. Geri çıklarına devam ediyor. Mükemmel bir reaksiyon Russ.
Ohoho!
En arkaya bakacak şimdi. Keşif oku onun yerini tam olarak belli edecek seviyede değil. Tekrardan şimdi bir şok oku hazırlanıyor yakın mesafeye. Russ omzundan vurdu Sleepy Zerg'ü. İki tane kill, dokuz bire. Tekrardan laboratuvarda pozisyon alması gerekecek en az bir oyuncunun. Karanlık örtü içerisine girmeyi tercih etti Kero. Bu inisiyatif ona entry'yi getiriyor ve rakibin en önemli silahını kaybettirmesine neden oldu. Bir şok oku yan mesafeye Sleepy Zerg'ün üzerine gidecek. Şimdi trade geldi. Sleepy Zerg durumu dört ve dörde getiriyor. Plant geldi.
Plant geldi. O sıkıntı yok. Spike bayağı geride. Aslan da şöyle bir yakınları kontrol etti. Short'u duyuyorlar şu an orada. Oo, bu arada iki tane daha teleport geldi. Aslan Primary'e düşürmüş. Mersin'den bir tane kill var. Hazorkon şimdi çıkacak Frenzy'yle beraber Aslan Mashadov! Herkesi ipe dizdi Frenzy'siyle. Yani mermi biterken beni de vurdu ya. Herkes önüne atladı neredeyse ve
<laughs> Mermiye kafa atan adam.
yani Lego'nun girişini göreceğiz bir yandan. O çok iyi hareketlerle tank üstüne kadar gitti. Oradan lambaya dolaştı mükemmel movement'larla. Raven arkadan yakalıyor. Zaten bir tane takası var ama side kontrolünü artık B B L aldı.
Evet, lambaya doğru hemen bir görüş oku gelecek. Bu arada kötü bir iletişim. Ardından birebir trade'de yine Pizza Local'in fena olmayan bir senaryo ile karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. İyi yerleştiler. Side'ın içerisini açmaya çalışacaklar. Bu arada Aslan'ın hiçbir fikirleri yok. Aslan şimdi oraya doğru gelecek. Yetenek kullanımlarının farkında, bir taneyi düşürdü. Hemen bir trade var. Yalnız Kero da aynı pozisyonda bire iki kaldı Kero.
bir iki kaldı. Pozisyon çok iyi. Elinde bir info oku da var. Bu arada ultiden sonra şu an tabi bekliyor. Yakalanacak mı? Çok iyi kaçtı Kero ama evet aldı.
Aa!
Çok iyi aldı.
Aldı aldı.
Çok iyi aldı. Bir an son saniye kalmıştı. Bir saniyesi vardı ama yani orada tabi ultiden nasıl yakaladı Rus'unu? Bir canı var artık ve çekti bıçaklarını bu arada. Kero'nun da ultisinden skor var.
Oo.
Kero o arada Rus'u da götürmüş. Yani kill aldım hemen sıfırlanmam lazım deyip tekrar. <laughs> Bu, bu arada güzel vuruş ama Aslan'dan hemen takas var. Bu arada B tarafında evet rakibini gördü, info almaya geldiğini ama zaten B kontrolünü B B L almış durumda artık bu entry sonrası.
Bomboş bir B. Yani burada zaten az canı olan bir Mersa var. Spike kurulacak. Bütün oyuncular başlangıç noktasından laboratuvara doğru geliyor. Karanlık örtünün arkasında ne var ne yok hiçbir fikirleri yok. Aslan şimdi oraya doğru gelecek. Yetenek kullanımlarının farkında, bir taneyi düşürdü. Hemen bir trade var. Yalnız Kero da aynı pozisyonda bire iki kaldı Kero.
bire iki kaldı. Pozisyon çok iyi. Elinde bir info oku da var. Bu arada ultiden sonra şu an tabi bekliyor. Yakalanacak mı? Çok iyi kaçtı Kero ama evet aldı.
Aa!
Çok iyi aldı.
Aldı aldı.
Çok iyi aldı. Bir an son saniye kalmıştı. Bir saniyesi vardı ama yani orada tabi ultiden nasıl dodge'ladı bilmiyorum.
Birden e, rakibi okuduklarını düşündüklerinde hızlanabiliyorlar. Şimdi gelen bir renk tesirli bomba. Yalnız sadece bir canı var Kuzur'un. Destek isteyebilir.
Of.
Kuzur vurmaya devam ediyor.
Vay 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 vay.
Canının pek önemi yok Kuzur. Şu anda çok keskin. En sonunda onu yakalayan Cacan oldu. Devamında tek başına kalan Duax rakibi hasar vermeye çalışacak ama Mikos ona engel olan isim. beş üç farkı ikiye çıkartıyor Cyber Skull Esports. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'ye karşı Haven haritasında bence gayet iyi bir başlangıca imza attılar.
Evet, Kuzur da ufak çaplı bir burada yani frag movie çekti. Bir canla beraber muazzam headshotlar.
Geç kalınacak. Aslan'ın durduğu noktada beklenmeyebilir. Oradan yalnız bir kill alıp kaçması çok muhtemel değil.
Of, beş kişi yalnız.
Ee, içeriye doğru kafes açıldı. İki tane daha gelebilir oraya. Yalnız bekliyorlar. Dün izlemiş olmalılar. Burada yine durmuştu. Adam avantajını kaybetti B B L.
Evet. Aynen öyle ve şimdi Spike Plant'e gelecek. Güzel oklar var bu arada gelen. Rus Kero derken iki tane kill. Rus reloadladı, vurmaya devam ediyor.
Oy!
Rus inanılmaz bir Fransız.
Ile birlikte Pizza Lokal'in hızlı bir şekilde window'u aldığını görüyoruz. Hatta A M D L'yi de orada sat dışına bıraktılar. Yalnız gelen bir paranoya A M D L'den çok iyi bir reaksiyon. Side arkası hala anlamamış durumda lokal tarafında. Vurmaya devam ediyor.
Ohohoho.
Harika üç kill. First Strike'ın aynısını yaptı resmen. O belki Ace'le taçlandırdı. Zorlamak durumundalardı. Çünkü oyunu açmak çok önemli. beşe beş retake'te harita kontrolünü alabilmek çok önemli. Russell en arkadan Hookah içerisinde bakmaya devam ediyor laboratuvar çıkışına. Bu arada az canı olan Aslan var. Yine side'ın kontrolünü biraz rakibe teslim edecekler gibi. En önde A M D L. Şimdi ulti geliyor, ultiden önce iki tane headshot, totalde üçüncü killini aldı.
Wow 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 wow.
Vandal'la birlikte harika duruyor.
Harikayım.
dört tane kill.
Harika.
Kafesin içerisinde son oyuncu Razorkon işleri kazanılabilir bir hale getirmeye çalışıyor ama Lego engelinden geçemediler. Mükemmel durdu Elbow'da A M D L.
Yani A M D L'in
üç tane geldi iki saniye içerisinde hemen bir yanıcı. Bu arada bir tane daha zelzele. Rebel Sasuke'yi yakalamış. Yakın mesafede etkilenmesine rağmen döndü bile.
Yok artık.
Base içi buldu. Bir de ulti kullanıyor. iki ikiye getirdi oyunu. Zaman yaratacak ama Moju kaybetti Sterben.
Zor.
Yalnız site'de olduğunu düşünüyorlar.
Oo, çok büyük bir gaflet. Sterben'e bakmayacaklar. Sterben inanılmaz olağanüstü bir oyun.
Öne doğru gelen Bu keşif oku Russ'ın yerini gösterecek. Bir tane oyuncu şu esnada geçti ama çok dikkatsizler. Yakın mesafe no scope.
Ohohoho! Günün en güzel vuruşlarından bir tanesi. Rus hata yapmadı geri kaçarken. Bir tane kill çıkardı Flash Peek'le beraber. Şimdi Rus ilk kill'i çıkardı.
Biliyor, biliyor.
Biliyor. Bıçaklarını kullanacak mı diye bakıyorum. Nate'leri derken Lego'nun kısa tarafına attığı nate'den sonra çantalarıyla beraber içeri girdi. Çok güzel bir hamle ama o dikkat dağıtırken aslında hedef Aslan ve aim dll'nin entry'leriydi.
Oy. Çok iyi oyun. Yani iki tane entry ile birlikte dikkatleri, bütün dikkatleri üzerine çekti. Lambadan Oxy sıkışmış. aim D L L onu düşürüyor. Üzerine yine birebir düelloyu Aslan kazanmış. Sleepy Zerg'ün yeri belli. Kafesten çıktıktan sonra Kero işi bitiriyor. Çok iyi bir round. Yani ekstra olabilirdi. Burada biraz kan
Mikos bu fake yedikten sonra işler birebire geliyor ve site'da olduğunu tahmin ediyor rakip oyuncunun. Eline tabancasını çekmeyi tercih etti, muhtemelen rakibin canı nasıl olduğunu biliyor. Trading olağanüstü spektaküler bir vuruşla Fenerbahçe'nin bu haritayı kapatmasını sağlıyor.
Ohohoho!
geç kalınacak. Aslan'ın durduğu noktada beklenmeyebilir. Oradan yalnız bir kill alıp kaçması çok muhtemel değil.
Of, beş kişi yalnız.
Ee, içeriye doğru kafes açıldı. İki tane daha gelebilir oraya. Yalnız bekliyorlar. Dün izlemiş olmalılar. Burada yine durmuştu. Adam avantajını kaybetti B B L.
Evet. Aynen öyle ve şimdi Spike Plant'e gelecek. Güzel oklar var bu arada gelen. Rus Kero derken iki tane kill. Rus reloadladı, vurmaya devam ediyor. Rus inanılmaz bir Fransız.
Uh. There's a voice, there's a voice in your head, and it won't say no. There's a fire right in front of your eyes, and you can't let it go. Let the fire burn in you. You are stronger than you know. Show me what you're gonna do. Tell me how you wanna play. You can bring it on. You can bring it on. Show them you can make it through. It don't matter what they say. You can bring it on. You can bring it on.